Belgrad Ormanı'nın derinliklerindeyiz. Burada bentlerin arkasında iki adet su kaynağı olduğu söylendi bize. Bir hayli yürüdük. 5-6 kilometre yürümüşüzdür rahat. İki su kaynağını da bulduk. Sonra uçsuz bucaksız orman içerisinde yolun devam ettiğini gördük. Devam ediyoruz yürümeye. Hava çok güzel, nefis. Dolayısıyla bu hafta sonunda bu güzel havada yine mottomuza uyarak hareket ediyoruz. Hep yapıyoruz. Herkese iyi hafta sonları. Hadi hep beraber gidelim. Evet, yolu bitirdik. Bundan sonra geniş yollar değil, sadece patikalar kaldı. Tepelere, orman içlerine doğru giden. Ve buradan sonra da karşı taraftan dönüş yolu başlıyor. Yolu bitirdik. Mükemmel bir yürüyüş yolu. Her zaman dediğim gibi herkese tavsiye ediyorum. Olağanüstü sakin, mükemmel bir sessizlik, sadece doğa sesleri. Mutlaka değerlendirin diyorum Belgrad Ormanı.